Sen, sen hani iş yerindeydin? Niye bu kadar geciktin?
Oldu bir şeyler işte ya. Anlatırım sonra. Şu an daha büyük sorunlarımız var biliyorsun. Mesela nerede kalacağız? Kız kıza sokakta mı yatacağız? Üf ya annem de aramadı. Hiç mi merak etmiyor bu kadın bizi ya? Ya benim aramamı görmemiş olamaz yani.
Bir tanem kıyamam ben sana ya.
Ya bu kızın hasta olması da normal abla. Ya psikopat kadın buz gibi suyla yıkadı ya. Ya sokakta bu şekilde kalmaya devam edersek daha da kötü olacak. Ahmet abiyi mi aradın?
Hayır. Saçma sapan konuşma ya. Ne Ahmet abisi? Zaten bütün bunlar senin işgüzarlığın yüzünden başımıza geldi.
Benim mi?
Evet senin. Koltuğun minderi için eve çağırmışsın. Ne demek bu?
Ee?
Ne e ya? Adam zaten benimle yalnız kalmak için fırsat kolluyor. Ben de baş başa kalmak istiyor. Bir de onun üstüne biz içeride yalnızken Ceylan geldi gördü. Saçma sapan ne anladı belli değil.
Abla senin eline ne oldu?
Bir şey olmadı, kesildi sadece.
Bir dakika, sen Ceylan'la falan mı kavga ettin, ne oldu?
Yok be, önemli değil.
Üf, saçma sapan konuşmasından belliydi zaten. Ay gerçi Şengül'ün kızı yani. İçinden bir canavar çıkmasına şaşırmamalı. Onur Bey.
Saçmalama, bir de Onur Bey'i çıkartma şimdi başımıza ya.
Ay hayır abla ya, Onur Bey burada işte geldi.
Sen mi çağırdın?
Hayır ben çağırmadım. Onur.
Zeynep, ne yapıyorsunuz bu saatte sokak ortasında?
Vallahi tam zamanında geldiniz yani. Biz de kara kara ne yapsak diye düşünüyorduk. Ay ne var abla ya? Sokakta kalmışız. Gidecek yerimiz yok. Gurur mu yapalım bir de?
Ne demek gidecek yerimiz yok? Zeynep ne oluyor?
Biz burayı terk ettik.
Ve bana haber vermedin öyle mi? Hadi gidiyoruz.
Hayır Onur, olmaz. Villaya gidemeyiz biliyorsun.
Tamam o zaman bir otele falan yerleştireyim sizi.
Hayır otel de olmaz, ne olur.
Ne diyorsun Zeynep ya? Ne yapayım yani? Gece vakti kardeşlerine sokakta mı bırakayım sizi?
Hadi bana gidelim. Yürüyün. Benim evim müsait.
Teşekkür ederiz, çok sağ ol ama biz rahatsızlık vermek istemeyiz.
Ne rahatsızlığı canım, bana da arkadaşlık etmiş olursunuz. Hadi gel.
Aysun? Ne oldu? Zeynep. Aysun hasta mı? Ateşi var.
Bakın itiraz istemiyorum, tamam mı? Önce hastaneye gidiyoruz. Aysun'u gösteriyoruz. Sonra oradan hep beraber Aslı'ya geçiyoruz. Orada daha rahat edersiniz.
Aynen Zeynep, hadi. Çocuğu düşün.
Hadi abla ya.
Peki.
Hadi gel bakalım. Arkaya geçiyorsun.
Sen öne geç istersen.
Sen böyle benim her zor anımda yanımda oluyorsun ya. Ben o zamanlar hep iyi ki diyorum.
Hmm. Tamam da iyi ki ne? Ya ne iyi ki ne söyle? Ya bu kadar zor mu yani? İyi ki varsın demek bu kadar zor mu? Bak ben söylüyorum. İyi ki varsın. Hadi sen de söyle.
Gidelim.
<laughs> Tamam tamam gitme. Tamam. Söyleme ama biraz daha kal yanımda lütfen.
Şuraya bak ya. Düşünsene şurada bir tane evin var. Böyle sabah balkona çıkıyorsun, denizle burun burunasın. Çok iyi değil mi?
İstersen sana öyle bir ev tutabiliriz.
Nasıl yani?
Sen iste yeter.
Onur, ben böyle bir şeyi asla kabul edemeyeceğimi sana söylemiştim.
Seni bak başkalarının evinde rahat edemediğinizin farkındayım. Yapma. Hadi gel kır şu inadını da size yardım etmeme izin ver.
Hayır canım, ne münasebet, olur mu öyle şey? Biz gayet iyiyiz. Keyiflerimiz gayet yerinde. Yani öyle bir Şengül teyzemiz var ki sağ olsun bizi kendi evimizdeymişiz gibi hissettiriyor.
Bu böyle olmaz. Her şey düzelince yani Emre de çıkınca ben ilişkimizin bir adı olması gerektiğini düşünüyorum.
Efendim?
Zeynep. Seni, seni seviyorum. Ve bir ömür seninle yaşlanmaya hazırım.
Onur, ben senin iyi niyetinin farkındayım. Ama beni bu zor durumdan kurtarmak için böyle bir fedakarlık yapmak zorunda değilsin.
Fedakarlık mı? Bunu bu yüzden yapmadığımı çok iyi biliyorsun. Zeynep, ben sana aşığım.
Ya bugüne kadar evlilik fikri aklımın ucundan bile geçmedi. Yani bir kadınla beraber yaşama fikri bile beni boğardı. Ama sen farklısın. Sen benim hayata karşı bakışımı değiştirdin.
Ama ben şu an böyle bir şey düşünemem gerçekten.
Şu an demiyorum zaten. Her şey düzelince, Emre çıkınca yani.
Sen beni tam olarak tanımıyorsun bile.
Tanıyorum. Ben seni tanıyorum. Zaten tanıdığım kadar bana yeterli ki. Sen düzgün, dürüst, tertemiz bir kızsın. Bu kadarı benim için tamam.
Ya sandığın gibi biri değilsem?
Nasıl yani?
Ne bileyim yani işte böyle hani işte insanlar evleniyorlar. Ondan sonra böyle birbirlerinin bambaşka yüzleri çıkıyor ortaya. Sonra işte o ona diyor ki işte ben seni hiç tanıyamamışım diyor. O ona diyor ki sen ne yüzsüz bir insansın falan. Duyuyoruz bunları hep. Ya öyle bir şey olursa?
Sen beni vazgeçirmeye mi çalışıyorsun? Zeynep, her ne olursa olsun hayatımı seninle geçirmeye hazırım.
Hadi kalkalım.
Tamam. Hadi ben bırakayım seni.
Yok ben e, minibüse gitsem daha iyi olacak. Şimdi mahallede görecekler, laf edecekler falan. Öyle olsun.
Peki. Oldu peki. Hadi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.